Sizlere e, evimi göstereceğim arkadaşlar. Kreativitedeki yaptığım evi.
E yanında
Bu, yanımda İbo var arkadaşlar. Zıp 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 neydi la? Zıp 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 İbo kurbağ o.
zıp zıp İbo. Bizim oyuncağımız arkadaşlar. İbo koyduk adını.
Evet, açılmış.
Zıplıyor sürekli. Salak İbo. Affedersin İbo.
Selam İbo. Helal olsun İbo.
Evet İbo.
Evet arkadaşlar. E, burada yataklar var.
Ne yapıyorsun İbo?
Buraya kitaplıkları koydum. Burada tuvalet var arkadaşlar.
Sıç sıç.
Şöyle yapabiliyorsunuz. Kapağı kapatıp çıkıyorsunuz.
Kakam geldi deyip de yap yapabiliyorsunuz.
Arabanın girişine böyle çiçek koydum arkadaşlar, şekil olsun diye. Buraya bitti. Buraya bir tane merdiven yaptım.
Niye öbür katın merdiveni öyle değil? Banyomuz yalnız çok şekil oldu. Havlu yeri bir de bornoz yeri bile var.
Evet arkadaşlar, bura mutfak. Oturup yemek yiyoruz. Ee, crafting table'lar ve fırınlar var. Evet arkadaşlar. Bura banyo. Banyomuza bir gidelim. Ben de duş almak istiyorum. Duş alıyorsunuz arkadaşlar böyle. Sonra çıktı mı şöyle şu havluyu kırıp yani alıp şöyle yapınca kurulanmış gibi yapıyorsunuz.
Havlunuzu alıyorsunuz.
Ee, bu arada buna uz uzanamaz. Ee, alıyorsunuz bornozunuzu ama uzanamıyorsunuz. Ben buraya çıkıp koyuyorum. Evet. Böyle arkadaşlar.
Oraya chest koyarsın. Onun içine deri kıyafet koyarsın.
Burada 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 oturma odası arkadaşlar.
Bornoz olur.
Bakın bir tane küçük televizyon yaptım. Şimdi gelelim terasımıza. İki katlı bir evim var. Terası da var tabi. Terası model. Evet arkadaşlar, buraya bir tane televizyon yaptım yine. Jacuzziye yatıp şöyle izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Her yerlere böyle mavi halı serdim. E, İstediğiniz gibi seyredebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya oturup ya da jacuzziye uzanıp. Ben en fazla e, jacuzziyi tercih ederim. Bu. Evet. Neyse. Ben ikisini de tercih ediyorum.
Yanımızda bu arada Burak oyunda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs>
Şaka yapıyorduk arkadaşlar.
Aynen.
Sesimizi değiştirdik. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoda size evimi gösterdim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama yorumlarda şunu yazarsanız sizi sikerim. Burak abiye laf atma diye, tamam mı? Onu yanazlama diye sikerim sizi.
Sus la.
Öyle bir şey yazmazlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Namık selam söyle arkadaşlara.
Abone ol.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Bu İbo bir kere.
Aleyküm selam. İbo İbo.
Hey!
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Sesini kıstın İbo.
Selamun aleyküm.
İbo sesini kıstın.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ya fazla uzattık ha.
Selamun.
Video üç dakika oldu. iki dakika.
Aynen selamun aleyküm arkadaşlar. Hadi aleyküm selam. Benim bir işemem lazım.
Evet arkadaşlar.
Dur arkadaşlar ben şu montu giyip de bir sıçayım da şurada. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
O çömel.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O çömel.
Bay bay.